Kurduğumuz ekiplerle kırsalda yaşayan insanlarımızı bilgilendirdik. İşte anızın ne kadar zararlı olduğu, anızın toprak kalitesini ne kadar düşürdüğü, onunla beraber canlı hayvan popülasyonunun ne kadar düştüğü, hepsini biz anlattık ve broşürlerle biz bunları söyledik. Anız yangınlarımızla ilgili çiftçilerimiz bilinçlendi. Biz zaman zaman onlara SMS yoluyla da gene çiftçilerimizi bilgilendirme amaçlı, uyarı amaçlı biz onlara SMS ile gönderiyoruz.
Bu sene yangın şöyle bir yangın oldu. Arazide değil de, ekilen yerde değil, dağın yüksek yerlerinde şimşeğin çakılması sonucu bir yangın çıktı. Biz de köylü uyarıyoruz bu konuda. Anız yakmanın toprağa verdiği zararlarla ilgili. İnşallah bundan sonra daha duyarlı olacağız. Köylü olarak biz de çiftçilerimizi uyarıyoruz bu konuda. İnşallah bundan sonra anız yakmalar son olacak. Çevre kirliliğine, gelecek toprağın gelişimine zarar veriyor, canlılar ölüyor. Bir sürü sayabileceğimiz bir sürü zararları var anız yakmanın.